Düşman Başına iki yüz on altıncı Bölüm özetinde Shanti, Aarti'nin gerçek kimliğine ulaşmak için Nimi ve Amit'i görevlendirir. Shivam, Aarti ile karşılaşmış ardından hedefi bebeği olmuştu. Yeniden onun yüzünden Riya'yı kaybettiğini tekrarlamıştı. Shanti ise Riya'nın aslında Shivam'ın yüzünden öldüğünü, onu iyi koruyamadığını, onu önemsemediği için bunların başına geldiğini söyler. Raghav, Shivam'a tokat atar. Shivam bu sözleri önemsemez. Riya hamile kalmasaydı şu anda yaşıyor olacağını savunur. Shanti, Aarti konusunda Nimi ile ortak hareket eder. Onun fotoğrafını çekip karakola yollamasını ister. Shivam, Riya'yı düşünüp ağlamaya başlar. Aarti de aynı şekilde Ajay'ın ona yaptıklarını düşünüp hüzünlenir. Nimi hatıra kalması için Aarti ile fotoğraf çekinmeye çalışır. Aarti yüzünü gizler. Nimi onu ikna edip fotoğrafı çeker. Aarti, Ajay'a ulaşıp onu karalayabileceklerini düşünüyor. Böyle bir durumun yaşanmaması için dua etmeye başlar. Sırada küçük bebeğin isim töreni etkinliği vardır. Hazırlıklar başlar. Amit de oruç tutmuş Rani'nin eve dönmesini bekliyordur. Rani eve gelir. Amit bu kadar hızlı olacağını bilmediğini söyler. Rani ise boşanma evraklarını getirdiğini belirtir. Amit şaşkındır. Rani ise Amit'in evine kadar gelip ayaklarına kapanacağını düşünür. Amit, Rani'ye gider. Rani, Amit'in kendisini almaya geleceğini bildiğini söyler. Amit belgeleri imzalamış Rani'nin özgür olacağını söyler. Rani şoke olur. Amit'in kendisini almaya geldiğini düşünürken boşanma evraklarını imzalarken bulmuştur. İsim koyma töreninde Kuşya'nın şarkı söylemesi gereken yerde öksürmeye başlar. Shanti yarım kalmamasını isteyince Aarti şarkı söylemeye başlar. Herkes Aarti'nin sesini duyunca şaşırır. Bu kız Preeti'nin dikkatini çeker. Kim olduğunu sorar. Hırsız olabileceğini söylediğinde Shanti onu susturur. Shanti akrabası olduğunu söyler. Shivam yolda bir adamla kavga etmeye başlar. Raghav onu durdurur ve sürekli insanları dövmek zorunda olup olmadığını sorar. Shivam bunu duymaktan sıkıldığını, herkesi döveceğini söyler. Raghav üzülür. Shanti, Amit'i arar ve bir kızın geçmişini araştırmak için Nimi ile Kanpur'a gitmesini ister.
Aarti, Ajay'ı arar. Adam Ajay'ın kayınvalidesinde kaldığını söyler. Aarti, Shanti'yi duyunca aramayı bitirir. Nimi ve Amit karakola gider. Memurlar, Aarti'nin fotoğrafını tarayıp onları arayacaklarını söyler. Aarti de bu arada Ajay'ın yanına gider. Ajay'ın karısı olduğunu, onu yeniden eve almasını ister. Ajay karısı olmadığını, evlendiğini, kendisinden uzak durmasını ister. Aarti ailesinin evine gidince evi sattıklarını öğrenir. Shanti Sadan'dan başka gidecek yeri olmadığını düşünür. Shanti Sadan'a hırsızlar girer. Bebek onları görünce gülümsemeye başlar. Shanti ise hırsızları yakalayıp Kuşya'dan polisi aramasını ister. Aarti'nin evde olmaması onun da hırsız olabileceği düşüncesini arttırmıştır.